Şimdi söyleyeceğim şarkı tamamen kendi bestemdir. Bir gece ansızın dönebilirim. Ben seni her daim sevebilirim. Sensin yar benim yaşama sevincim. Bir gece ansızın dönebilirim. Yar dediğin aldatmaz, sana bakarak o güzel gözlerini senden ayırarak bu güzel sevdayı yarıda bırakarak ben seni sevdim yar, sen de beni sev. Bir gece ansızın dönebilirim. Ben seni her daim sevebilirim. Sensin yar benim yaşama sevincim. Bir gece ansızın dönebilirim. Yar dediğin aldatmaz, sana bakarak o güzel gözlerini senden ayırarak bu güzel sevdayı yarıda bırakarak ben seni sevdim yar, sen de beni sev. Ben seninim her daim, bunu bilesin yarim, sakın beni terk etmeyesin. Gittiğin zaman beni toprağa veresin. Bir gece ansızın dönebilirim.